Ülkede paniğe yol açtı diyebiliriz. Askerlerin süreceği tanker filosu da devreye sokuldu. Bu arada İngiliz hükümetinin yabancı kamyon şoförlerinin vizelerini uzatma planına İngiliz şoförler sıcak bakmıyor.
İngiltere'de akaryakıt krizi için ordu harekete geçti. İş, Enerji ve Temiz Kalkınma Bakanı Kwasi Kwarteng, askerlerin tankerleri sürerek akaryakıt dağıtımına başlayacağını duyurdu. Bakan, sivillerin kullandığı hükümete bağlı tanker filosunun gün içinde destek için yola çıkacağını belirtti. İngiliz hükümetinin beş bin yabancı kamyon şoförüne geçici vize verme planına yabancı kamyon şoförleri sıcak bakmıyor.
Pieniądze, które można zarobić w Wielkiej Brytanii, nie, nie rekompensują takiemu kierowcy tych wszystkich rzeczy, które tam go spotykają, tych wszelkich takich, no nie, nie.
İngiltere'de kazanabileceğiniz para tüm bu tehlikeli durumlarla uğraşmanıza değmez. Ailenizden ayrı kalmaktan bahsetmiyorum bile.
Brexit nedeniyle Avrupa kıtasına geri dönen çoğu kamyon şoförü bu süreçte adadan sürülerek işsiz bırakıldı. Başbakan Boris Johnson, İngilizlere yalnızca ihtiyaç duyduğunuzda akaryakıt alın çağrısı yaptı.
Uh, supplies are coming back onto the forecourt in, uh, in the normal way. And uh,
Panik halinde akaryakıt alımından vazgeçilmesini istedi. Tedarik zincirlerindeki aksamalar market raflarına da yansıdı. Bazı süpermarketler vitrinlerine şoför aranıyor ilanları astı. Akaryakıt tedarik sorunu kanser hastalarının randevularının ertelenmesine neden oldu. İngiltere'deki bir bakım evi de sosyal medya üzerinden benzin bağışı talebinde bulundu. Oldham kentindeki bakım evi yöneticisi evlere hasta ziyaretine giden personelinin araçları için yakıt bağışlanmasını istedi.